Dev seralar kuruldu, deneme üretimleri yapıldı. Turşunun yıldızı salatalıkların verimi örtü altında artırıldı. Turşu üretiminin en önemli ürünlerinden kornişon için İzmir'de deneme seraları kuruldu. Menderes ilçesinde beş yüz dönümlük seraya dikilen kornişon fideleri beklenen verim artışını sağladı. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Özen, salatalığın örtü altına alınmasıyla dört ay olan üretim sezonunun on iki aya yayılacağını söyledi.
Dolayısıyla İzmir'de özellikle kornişon dediğimiz salatalıkta hem fiyatsal anlamda hem üretim miktarı anlamda ciddi bir açığımız var. Üreticilerimizin e, Menderes ilçemizde beş yüz dönümde yapmış olduğumuz bu denemeyi beklentimiz artırmak yönünde. Çünkü Menderes'te sofralık salata üretimi ilk sıralarda, ciddi anlamda bir potansiyel var ama bunun yanında kornişonu da entegre etmek istiyoruz.
Serasında deneme üretimi yapan Adem Kölemek de verim artışıyla kornişonun getirisinin de arttığını belirtti.
Fiyatlarından memnun üretici. Ee, şöyle söyleyeyim ben. Ee, birinci kaliteyi yedi buçuk liradan alıyoruz. İkinci kaliteyi üç liradan, üçüncü kaliteyi seksen kuruştan alınıyor. Ve e, tabii ki birinci kaliteyi ne kadar güzel toplarsa üreticimiz o kadar güzel para kazanıyor.
Öte yandan kornişon turşusuna ilgi her yıl artıyor. Türkiye geçen yıl yüz otuz yedi milyon dört yüz elli beş bin dolarlık kornişon turşusu ihraç etti. Kornişon turşusuna en fazla talep Almanya'dan geldi.